Evet sevgili takipçilerim, Ramazanınız tekrardan hayırlı olsun. Ramazan'ın olmazsa olmazı güllaç yapacağız bugün. Şöyle ki ben bu sefer farklı yapacağım. Benim takip ettiğim şeflerden Çiğdem Seferoğlu'ndan öğrendim. Ben de size yapacağım aynısını. Güllaç yaprağım, 4 tane güllaç yaprağımı ortadan ikiye böldüm. Onları hazırladım. Bir bardak şekerim var. 1 litre süte koyup onu ısıtacağım. Bunu ısıtırken çok kaynar olmaması lazım. Hamur olmaması için. Böyle elimizin dayanıp biraz daha hafif ısısında olacak. Ve ben fındığı aldım. Yağ çıksın diye biraz tavada çevirdim. Sonra çektim. Bu da içine koymamız için. Şimdi ben bunu ocağa götürüyorum. Yapım aşamasında beraber yapacağız. Afiyet olsun şimdi. Sütüm ısındı. Sıcak sıcak şu anda getirdim. Çok aşırı kaynatmadım. Önce tepsiye 2 kepçe döküyorum. Biraz fazla ısınmış olabilir, duman çıktı ama. Sonra bunu böyle ıslatacağım içinde. Şimdi üstüne süslemek için ceviz ve narı sonra kullanacağım. Şunu ileri itiyorum. İçine fındık koyacağım. Çünkü önceden ceviz koyarsak şey oluyor. Kararıyor. Şöyle yapacağız. Göstereyim ben size. Şöyle. Şöyle. Sonra bunu böyle börek sarar gibi sarıyoruz. Ve onu borcama indiriyoruz. Tabii istediğe göre koyabilirsiniz. Aşırı da koyabilirsiniz fındığını. Az da koyabilirsiniz. Ben çok koymuyorum. Zaten katlayıp ona göre şöyle böyle kişiye özel servis olacak bunlar. Bir tane daha size şekil göstermek istiyorum. Bunu yaptıktan sonra. Kayınvalidem güllacı çok sever. Özellikle de Ramazan'ın vazgeçilmezi olunca ben bunu Ramazan'dan sonra da yapıyorum. Bir tane de şöyle yapacağım. Şurada ıslatacağım tekrar size. Altını. Şöyle. Şimdi Filiz'den bir destek alayım. Şunu tabağın içine koyayım. Şöyle bir tutar mısın canım? Kameraya doğru. Biraz aşağı indir. Görünmüyor. Şunu şöyle yapacağız. Ben şunu kaldırayım. Bir saniye. Onu da göstereyim size. Şöyle yapalım. Şöyle.
Şöyle. Sonra şöyle. Bunu isterseniz tek tek tabağa sunum yaparken ters de çevirebilirsiniz. Şöyle. Böyle kişiye özel. İsterseniz bunun içinde de ikram edebilirsiniz. Bu sütü iyice çekince kendi canına üstünü süsleyip böyle de servis yapabilirsiniz. Şimdi öbürlerini yapımına geçebiliriz. Sardık. Şimdi üstüne sıcak sıcak tekrar sütünü dökeceğiz. Bu çekilince tekrar üstüne sütünü alacağım. Sonra servis aşamasında gösteririm. Lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. Ramazanınız mübarek. Güllacınız bol olsun. Tatlınız çok olsun. Afiyet olsun.